Benim yaptığım anlaşılmaz değil mi?
Evraka yazdıysan böyle böyle bendeniz Okka Lütfi. Bu kağıdı ben hazırladım yazdıysan başın ağrır Lütficiğim.
Yapabildin mi?
Yaptım. Ama evrak evde saklamak zorunda kaldım.
Ne yapacağız şimdi?
Ben ulaştıracağım size evrakı. Yalnız Andreas'ı hastaneden bir an evvel çıkarmamız lazım. Daha fazla orada saklayamayız.
Şimdiden diyeyim, hiç burada saklarız diye geçirmeyin aklınızdan. Vallahi babam bir görürse.
Saklayacak başka yer mi var lan?
Belki de saklamamak lazım olanı. İnsan bazen burnunun dibindekini, gözünün önündekini görmez be.
Ne var aklında Cezmi?
Her deliğe bakacaksınız Katalabate. Buhar olup uçmadı ya bu adam, elbet bulacaksınız.
Teğmen Leon? Bir şey mi aramıştınız? Belki bir yardımım dokunabilir size.
Bilmem. Dokunabilir mi? Pansumanımı değiştirebilir misiniz?
Ayşe hemşireye sesleneyim, biraz bekleyin.
Oy. Ben sizin değiştirmenizi istiyorum. Siz de hemşire değil misiniz? Pek çok şeyin nasıl üstesinden geldiyseniz bunun da üstesinden gelirsiniz eminim.
Ala. Buyurun lütfen. Siz geçin, ben pansuman malzemelerini alıp geliyorum. Buyurun.
Yaradan mı yoksa benden mi çekiniyorsunuz hemşire?
Daha ağır yaralarla uğraştığım olmuştu. Tıpkı davet insanlarla uğraştığım gibi Teğmen.
İzmir'e neden Simirni demişler biliyor musunuz? Simirni Amazon kadınlarından biridir esasen. Sağ göğsü yay kullanabilsin diye daha ufakken kesilen mızraklı, kalkanlı kadınlardandır. Pagostan'dan İzmir'e gelir ve buraya yerleşme kararı alarak şehre kendi ismini verir. Savaşçıdır Simirni. Önünde kimse duramaz. Sizin gibi yani.
Konu vatan olduğunda her kadın savaşçıdır Teğmen.
Bu efsanelerden yalnızca biri. Bir diğer efsaneye göre de İzmir yöresinde yaşayan Elekti isimli kavim bir gün Amazonlarla savaşır ve sonunda yenerler. Kralları These de Amazonların önderi Simirni ile evlenip kente onun adını verir.
Yani anlayacağınız birinde kudretli, tek başına durabilen kadın Simirni, diğerinde esir düşmek durumunda kalan Simirni.
Bana bunu niye anlatıyorsunuz Teğmen?
Sakladığınız askeri elbet bulacağımı bilmenizi istediğim için hemşire. Siz Amazon olabilirsiniz lakin Simirni Yunan ordusu yönetimi altında. O askeri er ya da geç bulacağım.
Siz şuna esaret desenize. Pansuman bitti. Üzerinizi giyebilirsiniz. Ayrıca bahsettiğiniz asker hakkında hiçbir malumatım yok. Geçmiş olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.